Toprağım nereye gidiyorsun ya? <laughs> Oğlum hile misin lan? Hile mi yapacaksın ha? Atlatamadık ya lan adam. <laughs> Oğlum bir dur, manyak mısın? Oğlum bu niye? Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Toprağım nereye gidiyorsun ya? <laughs> Efendisinden misin? Ya polisler bir durun la. Şimdi iki dakika bir zevkimiz var, onu da içine etmeyin ha. Şimdi biraz içine ettik de. Bu ne yapıyor lan haberi? Neyse onu boş ver ya. Bakalım bu ne durumda? Yukarıda mı lan o? Oo. Erkek ya. <laughs> Erkek, kusura bakma. Kusura bakmayacaksın artık. Oğlum bu hile olmasın ya da. Bakayım benimle uğraşır mı acaba? Bu mu lan beni göreve mi çağırdı öldürdüğüm kişi acaba? Oğlum ecelinize mi susadınız lan? Yürüyün gidin lan. Mermim bitti. Evet. Hasbinallah.
Oo, bravo lan sana. Uf. <laughs> Ulan geri zekalı. Ulan bravo bana, bir şey öldüremedim. Bir adam öldüremedi ki. Bunu görebileceğiz mi? Kullanamazsan böyle olur oğlum. Erkenden kullanacaksın sniper'ı. Yoksa adam gelir öldürür. Anam o sende varsa bizde de var ya. Ha uçak. Motor. Devam ki. Ama konuşmayı niye, sohbeti niye kapatmışlar ki acaba? Oğlum sen ırzına geçerim ha.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Zekalı. Eee. Nereden giriyoruz ana? O ne lan? Oğlum nasıl öldü? Olmaz, ben ben böyle haksız yere ölmek istemem. Bu nereye gidiyor lan? <laughs> Emmi oğlu. Açılmıyor. Ben burada kaldım. Help me.
Hey, douchebag!
Amigos, find some cover!
Ayuda! Got a man down.
¡Que viva los chapines!
Oğlum niye dalıyorsun lan içeri? Bastı. Bastı bastı düştü. Beni de bekle lan. Aman nereye gidiyorsunuz? Mal! Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
¡Imbécil!
Ne biçim tarıyorsun lan? Evet.
Hey, cocksucker! I gotta reload!
Nerede oğlum bu?
Find cover! Hurry!
Hey, motherfucker!
Get down! ¡Agachate! ¡A la gran puta! ¡Find cover! ¡Vergüenza!
Ah!
¡Amigos!
Aguas, take...
Lan!
¡Hello, duck! ¡Imbécil!
Come on!
Ya beni kimi yakıyor?
¡Die! ¡Duck, amigo, duck!
Duck, al suelo!
¡Sin vergüenza! ¡Que bagre! Find cover, amigos! I will kill you, asshole!
Oğlum bu adam değil mi?
¡Imbécil!
Yanıyor.
¡Te voy a asesinar!
Protect yourself!
¡Saliste! ¡Muérete ya!
Evet. Ya o. Yok bundan hayır gelmiyor. Bu beni öldürmeden önce hatta. Oğlum ben çok eskiden yaptıydım bunu. Allah Allah.
L S P G, don't move!
Ana siz polis miydiniz lan?
We have a man down over here! Got a gun!
Kapat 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 kapat. Kapat. Leşin ne boktasın.
Hey, cocksucker! Hey, douchebag!
Get down! ¡Agachate! ¡Imbécil!
I gotta reload.
Oğlum ölmedim mi hala ya?
¡Saliste!
Ne gerizekalı adamsın. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
¡Imbécil!
Oğlum bunu hepimiz mi almamız lazım ki la? Anlamadım ki. Tek ben alamam galiba. O bunu bırakıp gelmemiz lazım. Ne kadar alırsa bırakıp gelmesi lazım galiba. Bu ne haritam, bu nedir la? Aç kapıyı işte ya. He tamam. Harita diyorum ya. Ha şuraya gidecektik lan. <laughs> Baştan baştan hadi. Allah ya. Ne salak salak adamsın. Hadi. Yaşlanmışım, benim bunu tekte yapmam lazımdı. Aç mübarek aç. yedi dakikamız kaldı. Bismillah. Tövbe estağfurullah. Oğlum ağzına sıçarım senin ha. Arabam da parçalandı. La lastik için patlattı ya. Çık lan. Bak gelme oğlum, gelme.
Sakın. Oğlum çok mu uzun lan yolumuz? Bayağı uzun galiba. Oğlum bu, ha bu nedir ya? Git git bitmiyor. Yok. Açın lan yolu. Agala müsaade. Hadi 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 hadi. Oğlum şov yapmaya gerek yok lan. Morse Mitchell. Mitchell. <laughs> Allah aşkına ha bu nedir la? Bu muydu? Geri mi döndü? Satın aldı ya da oğlum. Kaç kuruş lan bu? De.
Mierda! Ay, Dios mío.
Be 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 be. Ya Allah. Oğlum buradan çıkıyoruz. Nereye çıkıyoruz? Nasıl ineceğiz? Olmaz yani, çıkmak olmaz. Aa. Oo, pehlivana bak nereden gidiyor?
Whatever.
Ne diyorsun lan?
Jesus Christ!
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Watch it!
<laughs> Korktun mu ha? Hı? Korktun mu lan?
Holy shit! Fucking shit!
Ya. Geliyorum bak. Geliyorum, kaç. Kaç lan. Kaç.
Oh, what the fuck?
Hadi hadi. Ölmedim. Hep ben öleceğim bu sefer. Dönemedim ya. Dönseydim düşmezdim ya. Büyük ihtimalle. Neyse. İn lan. Devamı öbüründe.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunda kalın.